Aslında ASELSAN olarak biz harp sahasındaki değişiklikleri çok yakından takip ediyoruz. Gerek kendi ordumuzdan gerek güvenlik güçlerimizden ve dünyadaki gelişmelerden aldığımız geri bildirimler özellikle son dönemde dronlara karşı savunmada alternatif çözümlerin ivedilikle hayata geçirilmesini kritik olduğunu ortaya koyuyor. Biz de bugün Korkut Hava Savunma Sistemimizin bu sefer dronlara özelleşmiş Korkut 25 dronlara etkili hava savunma değil artık drone savunma sistemini ilk defa burada Saha İstanbul'da kullanıcılarımızla buluşturduk. Burada aslında neyi hedefledik? Daha maliyet etkin, daha çevik, lastik tekerlekli bir araç üzerine entegre edilmiş, AESA radar teknolojisiyle donatılmış ve geliştirdiğimiz 25 mm akıllı atom mühimmatıyla da dronlara fiziki olarak etki edebilecek bir ürünü burada Saha İstanbul'da kullanıcılarımızla buluşturmuş olduk. Bu gerçekten son dönemdeki sürü ataklara, kamikaze saldırılara karşı fiziki olarak, fiziksel olarak içinde bulundurduğu parçacıklı mühimmat teknolojisiyle etki edebilecek ve çok hızlı yer değiştirebilen, gerek mühimmatı gerek sistemin kendisi drone savunmaya odaklanmış daha maliyet etkin bir çözüm olarak burada bütün dünyaya değer olarak sunulmuş durumda.